Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz Elif Nil arkadaşlarına söyler misin?
Su balonlarıyla video çekiyorum.
Su balonları video çekiyoruz arkadaşlar.
Yedi.
Oo! Şimdi herkes birer birer alabilir artık arkadaşlar.
Ben buna çekeceğim.
Hadi bakalım birer birer en, en hızlı kim atacak?
Ben ben.
Wow arkadaşlar.
Ben.
Evet herkes birer birer. Elif Nur'un balonu fırladı arkadaşlar. Nehir attı bir tane. Hadi bakalım.
Zeynep'i bekliyoruz.
Hangisini seçiyorsunuz?
Zeynep'i bekliyoruz.
Evet hadi at bakalım.
Evet.
Woo! Elif Nur'unki patladı arkadaşlar. Nehir'inki de. E, Elif Nil hadi bakalım.
Hayır, benimki de.
Elif Nur hadi sen de at hadi. Wow, hadi bakalım. Arkadaşlar balonlarımız bitti. Ve son balonu Elif Nil atıyor arkadaşlar. Ve patladı.
Bitti.
Balonlarımız bitti arkadaşlar. Hemen bitti. Daha balonumuz kalmadı.
Ve Zeynep'e bay baba.
Arkadaşlar Elif Nil ve Elif Nur devam ediyorlar balonları patlatmaya. Hadi bakalım devam arkadaşlar.
Ben büyük
Wow! Hadi o zaman patlat bakalım. Evet mor patladı. Elif Nur pembe patlatıyor şu anda. Elif Nil sarı. Wow, balonlar patladı. Yakına atar mısın Elif Nil? Yakından görelim bir de. Önüne at şuraya. Bakın yeşil patladı. Elif Nil yine o turuncuyu hızlı attı. Bakın. Oo, süper. Elif Nur'a bakalım şimdi. Elif Nur'un balonu kaçtı arkadaşlar. Elif Nil balonu yakalamaya gitti şu anda.
Patladı.
Patladı mı? Elif Nur yeşil attı arkadaşlar.
Ben pembe.
Pembe atıyor şu anda. Bakalım en çok ve en hızlı kim patlatacak? Evet. Ah patladı ve ve balonlar bitti yine arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.